BusinessHT Manşet'ten herkese günaydınlar. Bugün dokuz Ocak Salı, yanımda araştırma masasından Sevcan Dedeoğlu Ersözlü var. Sevcan, günaydın.
Günaydın, selamlar.
Şimdi bugün seninle biraz daha teknoloji tarafını, Nasdaq tarafına, Nvidia'yı konuşacağız. Nvidia'nın yeni bir çipi var çünkü ama e, öncesinde e, genel olarak bir piyasalara bakalım dedik.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de e, yine Borsa İstanbul'un pozitif e, kapandığını gördük dün. E, zaten seninle dün de konuşmuştuk, BOFA raporundan sonra bankacılık hisselerinde ciddi bir e, yukarı e, yön, yüzde sekizler e, civarında yukarıya gittiğini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Öte yandan e, küresel tarafta yine böyle Fed guvernörlerinin biraz daha pozitif algılanabilecek konuşmaları vardı. Tüm bunlara e, bakacağız. O yüzden piyasa görünümünü bir alalım.
Hı hı.
E, oraya giderken senden de detayları alırız.
Tabii terminal önünde konuşmaya başlayalım.
Hı hı.
Aktardığın gibi aslında dün bankacılık endeksi yüzde yakınla, yüzde yüzde dokuzla yakınsayan bir yükselişle günü kapattı. Ve baktığımızda aslında BIST yüzünde yedi bin beş yüz seviyesinden yukarı yedi bin altı yüzlerinde hatta aşarak yedi bin sekiz yüz otuz üç seviyesine bugünlük açılışı yaptığını görüyoruz. BIST yüzde yani aslında overall'daki yükseliş dün yüzde iki buçuk seviyesindeydi. Bankacılık, bankacılıktaki getiri yüzde dokuza yakınsamış durumdaydı. E sebebi zaten aslında hani BOFA raporuydu. Ama biz neyi gördük? Diğer endekslerin de bu yükselişe hacim olarak kısmen dahil olduğunu ama bir taraftan aslında bankacılığın alışta diğer endekslerin ise kısmi olarak aslında hani portföylerden da, azaltılıp hani bu tarafa alışa geçen bir eğilim gördük. Genel diğer endekslerin de aslında rakamlarını söyleyebiliriz. Biz E, mali endeksi üzerine yüzde dört virgül yetmiş üçlük ende, e, ve ulaştırma endeksi üzerine yüzde bir virgül otuz ikilik, holdinglerin üzerinde ise yüzde iki virgül otuz beşlik, ticaret endeksi üzerinde ise yüzde iki virgül altmış üçlük bir yükseliş olduğunu görmüştük. Bugün de yine aslında bu bankacılık eğiliminin devam ettiğini görüyoruz ki aslında yine gelen bir haber oldu. O da Halk Bankası'nın Amerika'daki devam eden davasının düştüğüne dair bir haberdi.
Hı hı.
Aslında yine bankacılık eğiliminde başlayan eğilimi kuvvetlendirdi. Ama BOFA'nın raporunda aslında kamu bankalarından ziyade özel bankaların öne çıkarıldığını da söylemekte fayda var. Şimdi takip etmemiz gereken nokta bu. Yabancı girişi oldu. Evet, aslında biz hani BOFA'nın hem raporla beraber alım yaptığını da görmüştük. Şimdi bu yabancı yatırımcıların içerideki varlığı sürdürülebilir olacak mı ve aslında biz hacimde bunun etkisini görebiliyor olacağız mı? Yani aslında Borsa İstanbul'un hacminde de yukarı yönlü bir etki görecek miyiz? Bir kalıcılık görecek miyiz?
Şu anda sekiz bin beş yüz seviyesine yüzde sekiz bandında bir uzaklıktayız. Borsa İstanbul rekor seviyesinden yüzde sekiz uzaklıkta ama liderliği bankacılık endeksine ve BIST otuza vermiş durumda. Biz yeniden aslında bankacılığın ve BIST otuzun drive ettiğini görüyoruz, hareket ettirdiğini görüyoruz Borsa İstanbul endeksini. Ve şöyle bir ayrım da var. Aslında M S C I gelişmekte olan ülkeler endeksine baktığımızda sene başından bu yana yüzde ikinin üzerine negatif ayrışırken biz sene başından bu yana yüzde dört primlenmiş durumdayız. Bu da Türkiye'yi gelişmekte olan ülkeler arasında aslında senenin ikinci haftasında yukarı yönlü ve pozitif ayrışma temasını önümüze getiriyor. Başlığı da zaten aslında bu, bugünkü yayına hani iki bin yirmi dört yılına dair fiyatlamalar belirginleşmeye başlıyor gibi bir aslında varsayım da atmıştık. Bu varsayımda Türkiye şu anda pozitif ayrışıyor diyebiliriz.
Bankacılık tarafında onu da ekleyeyim ben, otuz Mayıs'tan bu yana olan en sert yükselişi görmüşüz dün.
Hı hı, evet kesinlikle, yani bu hani zaten günlük hani yüzde çift haneye kadar getiri sağlaması, hani yüzde dokuzluk bir yükseliş sağlaması bunun en büyük göstergesiydi.
Hı hı.
Aslında dünyanın kalanına baktığımızda iki önemli gündem maddesi var. Dün biz dün aslında Avrupa bölgesinden önemli verileri takip ettik.
Doğru.
Alma, Avrupa bölgesinde fabrika sipar-, Almanya'da fabrika siparişlerini ve ihracat rakamlarını takip ettik.
Almanya.
Ve Sentix yatırımcı güveni endeksini takip ettik. Bu da Avrupa bölgesindeki yatırımcının e, piyasaya duyarlılığı ve güvenini ölçen bir endeksti. Biz burada aslında baktığımızda Avrupa'nın görece daha olumlu ama Almanya'nın görece daha olumsuz bir yatırımcı güvenine sahip olduğunu görmüştük. Burada beklentiler aslında E C B'den faiz indiriminin geleceği yönünde. Faiz indiriminin geleceğinin beklentisiyle beraber yatırımcı güveninin yükseldiğini görüyoruz. Aslında zayıf olan noktalarda Avrupa'da hala talep eksikliği olduğunu söyleyebiliriz. E, ve reel getirilerde aslında çok büyük bir toparlanma yok. Biz neyi göreceğiz? Aslında Avrupa hem endeks seviyeleri üzerinde, Stoxx, DAX ve F T S E endeksleri üzerinde, Paris C A C endeksi üzerinde neyi göreceğiz? Eğer reel getirilerde bir toparlanma olursa biz zaten aslında hem Avrupa'daki yatırımcı güveninde hem euro dolar paritesinde belki euro lehine yukarı yönlü bir eğilim hem de talebin güçlenmesiyle beraber borsaların kuvvetlendiğini göreceğiz. Burada şunu hemen hatırlatalım. Avrupa Merkez Bankası'ndan Mart ayında değil Nisan ayında bir faiz indirimi beklentisi var. dört yüz yetmiş beş baz puanlık faiz indiriminin yaklaşık olarak yüzde altmışa yakınsayan bir ihtimalle fiyatlandığını söyleyebiliriz. Amerika cephesinde ise daha pozitif bir eğilim görüyoruz. Biz aslında teknoloji hisse senedinin törpülendiğini görmüştük. E, muhteşem yedilinin hacim kaybettiğini görmüştük yılın ilk haftasında.
Hı hı.
Ama yılın ikinci haftasında yeniden liderliği ele almışa benziyor. S and P'de yüzde birin üzerinde bir aslında primlenme var ve Nasdaq'ta da yüzde ikiyi aşan bir primlenme olduğunu görüyoruz. Nasdaq'taki bu yükselişin sebebi ise aslında Nvidia ve zaten onu ayrıntılı olarak grafikte de haberini konuşacağız. Teknoloji cephesinde yeni haberlerin olması neyi sağladı? Asya cephesinde de aslında Çin cephesinde e, Nvidia benzeri, Nvidia'nın tedarikçisi olan çip üreticilerin de yükselmesiyle beraber bir pozitif eğilim sağladı bize. Dolayısıyla bugünkü yeşil grafiklerin sebebi olarak karşımıza çıkıyor.
Dün aslında U B S'in Çin piyasasına dair bir beklentisini aktarmıştık. Bugün Citi'den bir analiz anlatabiliriz. Citibank der ki eğer biz deflasyondan çıkış emareleri görürsek ve Çin'deki emlak krizinin durgunlaştığını ve bittiğini görürsek ve mali teşviklerle politikada da iletişimde kuvvetli bir toparlanma görürsek burada pozitif ve Çin endekslerinde aslında long pozisyonda kalmaya devam edeceğiz. Ama buradaki risk şu, piyasalar her zaman bu beklentileri bekleyecek kadar sabırlı olmayabiliyorlar gibi bir yorumu var. Dolayısıyla bu da aslında karşımıza çıkan bir eğilim olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Brent ve W T I ham petrol üzerinde geri çekilme eğilimini görmüştük. Burada da yine aslında Suudi Arabistan tarafından Asya'ya ihraç edilen petrolün fiyatında indirime gidildiğini gördük.
iki dolarlık bir indirim.
iki dolarlık indirim etkisi aslında akıllara da şunu getirdi. Acaba bir hani arz talep konusunda onlar arz ettiği zaman talebin yeterli talebe ulaşmayacakları gibi bir soru mu var kafalarında? Biz aslında hani ülkelerin de durgunluğa gittiğini konuştuğumuz noktada bu eğilimle beraber petrol fiyatlarının aşağı eğilimde hala yatay negatifte kaldığını söyleyebiliriz.
O zaman geçelim e, Nvidia'ya.
Hı hı, evet. Aslında Nvidia ile ilgili e, iki farklı şeyden bahsedeceğiz. Bir tanesi yeni bir çip tanıttılar.
Hı hı.
Bu aslında G T Force isimli bir yeni çip ve bu çipin etkisiyle beraber aslında biz yukarı yönlü primlenmeyle güncel fiyatının beş yüz yirmi iki dolar seviyesine ulaştığını görmüştük. Şimdi geçtiğimiz yıl baktığımız zaman da yüzde üç yüz yetmişlik bir getiri sağladı. Başlangıç seviyesi aslında yüz dolar seviyesinden biz seneyi kapatırken üç x kadar, yani fiyatını üçe katladığı eğilimi görmüştük Nvidia cephesinde. Yeni bir soru işareti, hani bu eğilim devam edecek mi? Nvidia hem aslında muhteşem yediliği hem periferisinde çip üreticilerini ve diğer kıtadaki aslında Asya'daki teknoloji hisselerini beslemeye devam edecek mi? Bu eğilim devam edebilir mi? Şimdi analistler aslında Bloomberg'in nabız anketine göre diyorlar ki artık hani yeni ürünlerden ziyade ve spekülatif bir biçimde yükselen piyasaların, yükselen hisse senedi değerlemelerinin daha da yükseleceği beklentisinden ziyade daha talep odaklı, aslında üretilen ürünün talebi var mı, karşılığı var mı gibi bir değerleme ile beraber iki bin yirmi dörtte yeni fiyatlamalara geçece-, geçeceğiz diye bir beklenti var. Ve bir aslında Nvidia üzerinden de bu örneği vermişler. Hani S and P beş yüz içinde şimdi bilanço takibi yapmaya başlayacağız. Hani bu bilançolar beklediği kadar aslında yukarı yönlü primlenme sağlamayacak, bir miktar hayal kırıklığı sağlayacak. Hayal kırıklığı da aslında bir düzeltme hareketine sebep olabilir açıklaması var. Nvidia iki bin yirmi dörtte bin dolar olur mu sorusuna ise aslında hem resesyon hem de talepteki olabilecek geri çekilmeyle beraber bin dolara ulaşma sev-, e, e, seviyesinin güç olduğunu, yani aslında geçtiğimiz sene fiyatını üçe katlayan Nvidia'nın bir, iki, bu sene içerisinde fiyatını iki kat, ikiye katlama olasılığının düşük olduğuna dair bir beklentileri var. Aslında Nvidia örneğin üzerinden bunu anlattık ama kalan bütün hisse senedi endeksi ve kalan bütün aslında piyasa fiyatlamaları üzerine de bu, e, analizin kulağımızda olmasına bence fayda var. Bir miktar daha aslında spekülasyondan daha güvenli, daha aslında değer karşılığı olan yatırım araçlarına doğru bir döngüyü, e, görebiliriz. Çünkü okuduğumuz raporlarda aslında buna doğru bir eğilimin olduğunu görüyoruz.
Nvidia tarafında e, hal böyleyken aslında Samsung'dan da daha olumsuz bir e, haber geldi.
Hı hı.
on beş yılın en düşük faaliyet karını açıkladı Samsung.
Hı hı.
Bunun da detaylarını senden alalım.
Evet, aslında baktığımızda son on beş yılın en düşük faaliyet karı beklenti üç virgül yedi trilyon dolar seviyesiyken aslında iki virgül sekiz trilyonluk bir rakam olarak açıklandı. E baktığımızda aslında Samsung'da da bu geri çekilmenin sebebi olarak hani talep karşısındaki zayıf unsur olduğu öne çı-, öne, öne çıkıyor. Ve aslında ürün çeşitlendirmesi manasında da rakibinin avantajlı konumuna geçtiğini görüyoruz. Ne var aslında bunların arasında? E, L G Elektronik e, e, karşımıza çıkıyor rakibi olarak. L G Elektronik aslında ürün çeşitlendirmesi yaparak insanların aslında bir miktar daha hani, e, pandemi sonrası ve yeni dönemde aslında ihtiyaçlarını gözlemleyerek ev ürünlerine daha fazla aslında e, kaynak ayırması ve yeni ürünlerini bu noktada çıkarması aslında L G Electronics'in e, bugün pozitif ayrışması ve Samsung'un açıkladığı aslında düşük faaliyet karı ile beraber negatif ayrışmasına sebep oluyor. Samsung'la ilgili aslında bir notumuz daha vardı. Teksas'ta, Amerika'da bir çip fabrikası seri üretimi planları vardı Samsung'un daha öncesinde.
Hı hı.
Bunu daha öncesinde zaten aslında iki bin yirmi bir yılında başlayan projeyi iki bin yirmi üç olarak ertelemişti faaliyete geçme kararı olarak. Bunu da iki bin yirmi dört yılına erteledi aslında nihai durumda. Bu da yine aslında hem Amerika'yı çip üretiminde elini bir miktar, e, daha negatif etkileyecek hem, hem de Samsung'un e, çip üretimindeki bir miktar aslında yavaş kalmasına sebep olacak eğilim olarak karşımıza çıkıyor. Analistlerin beklentisinden yüzde otuz beşlik bir düşüş olduğunda yine aktarabiliriz. Talep olarak bellek çipi fiyatları iyileşse bile buradaki fiyat performansına karşı zayıf tüketici talebi geldiği noktada Samsung'u vurmuş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz Sevcan, yorumların, notların için. Bizden şimdilik bu kadar. on beş on beşte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.